Tüh ya, daha deminki şeyi kaydettim.
Ben gene C'yi ok atayım abi istiyorsanız. Rakip mal olsun.
Dolduruyorum.
Ne yapıyor lan bunlar desin.
B'ye gidelim. B bomboş oluyor lan. B bomboş oluyor.
Ama B savunma sıkıntı. Şurada şeyin double, do- double door'dan girme.
Abi Killjoy var burada. Killjoy var. Ok attım, ok attım. Ok attım abi.
Şey var.
İyi denemeydi.
Adam var yalnız burada.
Bariyer kuruldu.
B tarafını kapattım.
Dön abi, gir hemen B'ye.
Reşo, Umut B B. Ya illa biz C'ye mi sokacaksın? Gel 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 gel.
Abi pencere var, pencere var, pencere var.
Tamam gel sen.
Umut abi Spike sende abi.
Reşo gel.
Ama koyayım ya.
Oğlum gelseniz adam C'de önünde ya.
Şimdi.
Bok gibi öldük ya.
Spike bizde.
Bir düşman kaldı.
Abi benim çok az canım var ya. Sen abi can verebileceğim abi, penceredeyim.
Hayır, kendime bastım.
Tamamdır. Al abi size bir ok atayım, aklınız başınıza gelsin. Of, ok çok kötü yere gitti be. Abi Sky burada.
Lan mid mid. Burada.
Helal. Ah be, silah yok mu başka?
Soba, senin var bayağı iyi.
Bak bizim adam B geldi bir daha aldı.
Şöyle alevli malevli bir şeyler mi yapsak ona? Ha?
Vandal çekmedik mi bu tur?
Pompalı attım yere alacak yok mu?
A A A yapalım, A A.
Yalnız abi ben A'ya ok bilmiyorum ya.
Burası.
A lobiymiş bak burası.
Bende bahçe yazıyor.
Şurası.
He, orası lobi. Kesen yok şu anlık.
Go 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 go.
Lan. Ya.
Uf. Çok kötü E S'ydim birader.
Sarı vardı bir tane arkadaşlar. Reyna tamam.
İleriyi tarıyorum.
Uzuna dikkat edin.
Ah.
Uzuna dikkat edin. Ha, uzuna şey geldi.
Abi otuz can. Abi kurak operatör almış aptal ya.
Bir düşman kaldı.
Sky geldi.
Reyna.
Heaven heaven heaven.
Ya Sky yürü git.
Heaven heaven.
Kayalım canım çok az.
E şu alsana yerdekini.
Skill'li vandal var oğlum.
Kayalım da abi hala.
Lan skill'li vandal var, yürü.
Nerede nerede nerede?
Aldım ben aldım.
Neyse Reşo vurdu.
Yok mu abi
Beklediğimden de
Çok
skin bir şeyler?
kötüler.
sade lan.
Amına koyayım sağ.
Skin'i çok güzel.
Ne ya? Ne onun adı? Göster bakayım abi. Oha, bunu ilk kez görüyorum ha.
Hadi hadi double door'a devam.
Biz fakir ya. Şuradan para kazanırsak Vandal alacağız.
Bizim adam operatör çekmiş ha. Abi Battle Pass'te var işte bir sürü skin.
Var mı bana alan?
Battle Pass elli lira.
Ezip geçin.
Kaç?
elli lira.
Çok pahalı.
Abi otuz lira falan olsa alınır da elli lira pahalı ya.
Girme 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 girme. Girme. Tuzak var, girme.
Abi girer, güzel girersin abi.
Görüş sağlıyorum.
Ya.
Belki atlıyor evet.
İçerisi, do içerisi dolu ha. Güzel.
Bir de var sol vardır abi, sol sol.
Bir kişi daha var galiba.
Gel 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 gel. Killjoy'la açtım ben şeyi.
Abi biz B'yi açtık, B'yi açtık.
Bir de C'ye. Lan lan bizim Kadir Bey'den geldi C'ye. B'nin önünde.
Bir düşman kaldı.
Amına koydum.
Renk gel koş.
Omen A'da oynuyordu ha.
A F K'dır bu kesin amına koyayım.
Değil değil. Ay şeyde double door'da. Yukarı çıkmış. B'ye geliyor. Aynen. Kötü yakalandı.
Görüş sağlıyorum.
Selman yok mu bir ultim be?
Hadi biraz hareket.
Adam Spike yere attı amına koyayım. Allah'tan ötesi.
Yok abi ulti ulti.
C boş. Var, önüne
Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
geldi.
Abi bu ne böyle?
Uz uzun önünde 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 önünde.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Allah.
Ya.
Ya bizim adam bu Spike'ı alın şu adamdan ya lütfen ya.
Abi hep bu adam alıyor ya.
Bıçakla koşturuyor adamın üstüne amına.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Abi taktik onlar, taktik.
Bir vandal, bir
Ne yapayım?
Neyse,
Ne yapalım?
vandalımız yok mu be?
yeter herhalde ya.
Bir vandal oynayayım da. Kılları başlar
Abi sen Vandal oynayınca hep kaybediyoruz biz ya, biliyor musun?
Abi C'yi açıyoruz.
Olsun zevk.
Gelmiyorsunuz zamanında. Geliyor.
Oğlum ben adamların base'ini...
Abi harbi bu adam, bizim adam satıyor ya. Kursa direkt en başta.
Selman beni geçiyorum bak, bir devam etsin.
Özür dilerim abi. Sova bazen çok vurduruyor, bazen hiç vurdurmuyor ya.
Geldi.
İleriyi tarıyorum.
Abi sol var.
Bu sefer olmaz.
Helal.
Oy çok güzel vurdu be. Selman kendi base tarafı. Eee yememiş hiç lan, nasıl yememiş?
Biliyorum da. Sky öldü, Sky öldü tamam.
Reşo solunda adam vardı. Öldü şu an.
Yok abi öldü öldü.
Ya B'nin B'nin içinde teki.
Spike ortada düştü. Av başladı.
A tarafında.
Lan bu ne? Bizim mi? Bizimmiş.
Reyna var buralarda.
B Reşo biri.
Görüş sağlıyorum.
Çok yanlış yere gittim be abi.
Soluna bakacağım mı Reşo artık?
Abi abi oynadım ben burada.
Bir düşman kaldı.
Hani Spike Spike hani.
Ya bul yokmuş ya. Vandal diye çok heyecan. Abi bizim adam aldı bak yine. Ha, tamam Resul. Kim aldı?
Var mı bana alan?
Resul abi.
Sağ ol.
Abi senin paran var, sen ne silah istedin?
Yok sal.
Al lan. Umut al şunu.
Abi sen bana derken Resul abi geçti yalnız bize, hayırdır?
Şu.
Sinan abi.
Şu bak bir.
Reşo yüzsüz oğlum.
İzini buldum.
Sıradaki gelsin.
Sol dolu galiba.
Pencere var, pencere var.
Pencere derken ha tamam.
Pencere bizim base var. Omen bizim base atmış galiba.
Şu at spike at.
Yoru var.
Oğlum nasıl gördüm daha?
At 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 at.
Spike bende.
B'de şey var. Ee, yok karınca yok.
Ya yürü git köyüne. Abi on can var. Ah be.
Mühendis indi.
Abi ben pusacağım ya, canım yok.
Ee, B'de şey de var.
Bunların ikisinin de infosu yok bende. Abi çok oynamayın, canım çok az.
Salak adam kör haliyle öldü ya. Bir de tabancaya öldü aptal. B'de
Biri burada, biri burada. Biri burada abi.
Sky var.
Bir düşman kaldı.
Ya aptal sandım var ya.
Git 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 al onu yerdeki.
Prizma. Ya şır.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun. Var mı
Al şimdi al Spike.
Burada bak altı bin liram var abi, şey istiyorsun.
bana alan?
Al kendini ya. Atayım mı? Abi ya.
Bizim adamı da geç geçersin galiba. Çok sağ oğlum. Eight point beni point.
Amcık spike kurunca da kill vermesi lazım.
Ortalama yirmi beş kilo varım.
on numara ok abi. Oku izle nereye gidiyor bak. Abi çok uzağa gitti ok ya. Bu sefer tutmadı.
Ya Reşo. Önünde buz attım ha.
Abi ya kırk vurdum Killjoy'a ya.
Ya. Nasıl vuramadım lan?
Abi açtı ultiyi vurdum iki kişi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nasıl güzel bir şey olur salak.
Spike C'de düştü.
<laughs> İkisi.
Sky vardı orada.
Abi C iki. C iki. Solda ses var.
Önünde iki var. Nasıl oğlum be? Bir tane de solum var.
Abi spike almadı.
Bence bu taktik gitmez.
Ah be, düştüm yere ya. Elim kaydı amına koydum.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
Abi bizde yedi bin para var. Bizden hala
Abi Umut abiye vandal atmayın Allah'ına bak. Parası var, vandal atıyor.
Ben ben kişiyle anahtarlı anahtarlı. Bir A yapmadık mı biz?
Abi sen, sen atınca benim kendi vandalım geliyor seninki yani.
Abi sen atınca aynen kendi vandalı geliyor. <laughs>
Yeli Sky'ı öldüreyim ya.
Yok ya. Yok ya.
O köpek yazdı bak, çete köpek yazdı.
Kankam o benim. Hiç aramızı bozmaya çalışma.
Sessiz.
Çok sinirlendim.
Sky var solda.
Abi B- C'de rakip Omen var C'de.
Solda Sky var.
C iki C iki.
yüz yirmi beş amına koyduğum çocuğun adı ne ya?
Oğlum arkamızdan geliyor. Sinan arkamızdan yüz yirmi yedi şey şey arkamızdan geliyorlar.
Spike A'da düştü.
Hadi biraz hareket.
Duvar kuruldu. Spike bende.
Kaldır kaldır kaldır.
Yük kalmadı.
Abi siz neredesiniz?
Görevin daha bitmedi.
Sky gelmiş ya şurada.
Ben çok terste kaldım abi, nerede?
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Spike al, Spike kur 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 kur.
Tur alırsınız herhalde ya. Ben oynamamız gerek var mı?
Ya can at sen şeysine at.
Spike yerinde.
Reşo'ya can at Reşo'ya.
Reşo bana bak.
İyileştiriyorum.
Üf.
Güzel hatta. Reşo arkanı dönme kısa ya amına kut.
Kendi de can basıyor. Ya oynamaz bu amına koyayım bire dört ya.
yüz yirmi yedi zaten oğlum ya.
Oynar oynar.
yüz yirmi yedi zaten benden. Ya Selman.
Bir şeyler var.
Abi ben adam o kadar vurmuşum abi.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım
<laughs>
Ananı.
benden.
Evet yandım.
Var mı bana alan?
Spike aldınız mı? Ya sinek.
Var mı bana alan?
Yok kardeşim yok yok. Sana alayım falan yok.
Kendi paranla al lan.
Abi şu asil çok hoşuma gidiyor ya. Yemin ederim. Şu asil var ya, otuz kırk lira olsa vereceğim de çok pahalı bunlar ya.
Ya bakalım abi yaptı.
Al abi.
Tamam.
İzini buldum.
Adam.
Bize fark etmez abi. Biz her türlü kazanır.
Oğlum ya. Sağ, sağ tarafın öldü de.
Nereye oynuyoruz?
Double door'da adam var.
Arkalayabilirim.
Onun sikeyim, vuramadım ben onu.
Spike ortada düştü.
Double door'un önünde ya iki kişi. Dönün vurdu.
Uy.
Uy, bizim adam güzel yapıştırdı.
Yük kalmadı.
At lan. At lan.
Nereden sıktı? Arkadan.
Double door'da, double door'da.
At kanka. At. Bak on kişiyi öldürdüm birader, helal olsun.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
A'da ya mal. Arkadan falan gelmiş olabilir.
Vur.
Abi pingim var, kuramıyorum. Al şunu. Pingim var, kuramıyorum. Şunu al.
Son otuz saniye.
Ya.
Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Yemin ederim attırmıyor oyun, pingim var, kuramıyorum abi. Vallahi vurmanız lazım. Vallahi kuramıyorum, pingim var.
Ya yalan ya.
Ama sen oyunda değilsin amına koyayım şimdi.
Ha tamam o zaman. Sesim geliyor mu?
Geliyor da internetin gitti. Ağ bağlantısı hatası var herhalde.
Kuramıyorum abi, kuramıyorum işte. Ben dondum şu an.
Lan kur on saniye.
Son on saniye.
Kuramıyorum, kuramıyorum.
Duramıyor çocuk oğlum.
dört yap, G yap.
Abi dört de yapmıyor, G de yapmıyor.
Çocuk şu an e, e, oyunda değil.
Hiç şey yaptırmıyor abi ya.
Tek tabanca.
Adam vuracağız.
G sat be.
Şu an oyunda değil.
Bu niye böyle oldu ya?
Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Hemen hala oyunda değil şu an.
Şu uzunu bana bıraksanız da.
Abi bu az önce de oldu. Is ısınırken de oldu bu az önce.
Aa uzunu Sky Sky geliyor ya, ben şunu şuradan bir pusuya düşüreyim.
Aha geldim. Abi turu kaybettik mi az önce ulan?
E, Selman.
Allah abi dondu, yapacak bir şey yok ya. Elimde olan bir şey değil.
Umut sal buraya sal, ben burada Sky'ı arkalayacağım burada.
İleri. Çanta yolda.
Ben bir size bir tur aldırayım abi o zaman. Dur hemen bu turu alayım. İşi bitirelim.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya atma şunu ya.
Sıradaki gelsin.
Abi C'de iki, C'de
Double door'dan iki tane. Double door'dan iki tane.
Oğlum bu nereden çıktı?
C'de seksen vurdu. Omen'da C'de. Resul abi dön abi C'ye, C'ye iki ya da üç var. Arkalarsın hepsini abi. Tek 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 tek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Akıl versin birader.
Scope açma kanka.
Spike C'de düştü.
Scope açma. Alırsın adamı falan vursun aman değil.
Aa, uf. Ama double door dedim sana Umut, niye adam vurmuyorsun?
Bakalım bu sefer nasıl
Double door çıkar.
Adam, adamın arkasındasın şey yapıyorsun ya.
Var mı bana alan? Belli bir düzen oluştu mu?
Vurmuyorsun. Sonra biz ölünce adam dedi.
Adam beni ultisine şey aldı amına adamın.
Şey içeri gelmiş. Ne o? Yoru ultisiyle pusmuş.
Abi nereye yapıyoruz abi, toplu yapalım.
C'de bitirelim işi ya.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Buna bir bok atmayın.
Abi okun klas değil de abi okun klas değil de. Bu ok inşallah bir yere gidiyordur lan. Hadi satayım ben seni.
Ya.
Double door'da adam var.
Av başladı.
Bu ne Reşo?
Adam A'dan rushlıyorlar.
Paranoya attı adam ya.
Canım böyle bir şeyler atıyor.
Oğlum sen çok... Ay be, B'de B'de. Killjoy var B'de.
Abi A kişi rushlıyor arkadan ya.
B'de sol tarafta Killjoy var.
Alanı sağda tutuyormuş adam ya.
Öldürüldü.
Spike C'de düştü.
Abi iki kişi A'dan rushlıyor ya. Bir kişi de C'de işte zaten.
Şu beni kaldır.
Aa, iki, ikisi de A'da, ikisi de A'da, ikisi de A'da. İkisi de A'dan rushlıyor bizim beste.
Reşo kaldır beni.
Kur adamlar base'ine geç. Yanlış yere kuruyor kanki.
Abi adamlar uzundan gelecek zaten. Ya uzun gelecek ya double door gelecek ya.
Ayakta kalan son
Uzun bir
Mal ya.
oyuncu.
verme.
Gitme abi.
Bence ikisi de uzun gelecek ya.
Geldi gördün gördün uzun geldi.
Bir düşman kaldı.
Kanka
Ah be.
Ay amına.
batıyor ya.
Ya amına ölüp duruyorsunuz birader, ne yapayım ben ya?
Adam haklı. Peki abi benim dört kere ölmüş olmam.
Sabah yerlerden yok.
Abi.
Ya sinek.
Bu yarının son turu.
Var mı bana alan?
Hiçbir şey kalmasın.
Abi sıralanmadı
Bunu
Sağ ol.
biraz.
tutmazlar herhalde değil mi ya?
Sıralanma biraz şeye geçelim ya karşıya. Elimize veriyorlar. Ne yapıyor? C yapalım bence. C'yi tutuyorlar ama C'ye girebiliyor.
Serkan tam ortadaki küpler var ya, onlara atmışsın.
Şuraya mı abi?
Şurası.
Ya işte C'nin ortasındaki küpler var ya.
Abi C'de çok karışık ya. Çok okumuyor.
Teçhizat lazım.
Geniş ondan.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ben Phoenix atacağım atar.
Hadi biraz hareket.
Abi çekiliyorum ben.
Lan lan lan. Ya öküz ya.
Abi map'ten bakarak atıyorum. C T var.
Oh, yukarı.
Solda var.
Beşe sağ.
Uzun geliyor. Reyna uzun geliyor.
Duvar kuruldu.
Ya.
Spike C'de düştü.
Double door arkasında ya.
Dolduruyorum.
Aynen ya. Geçti.
Gir gir gir.
Nasıl vurayım abi?
Hadi gel atla atla.
Var double door arkasında var.
Ya atlasana.
Sağında Sinan birinde. Çok sağında.
Spike bende.
Solunda Sinan. Beni kaldırsana Sinan bırakayım.
Ah be yemedi.
Nereye gidiyorsun yarak gibi?
Abi birini kaldır bari abi. Bu tur bayağı riske girdik yoksa.
Bir düşman kaldı.
Yerine yat.
Helal oğlum.
Dikkat.
Spike yerinde.
Double door.
Double door, double door, double door iki, double door iki.
Bizim adam aldı bu turu.
Değer. on, on iki.
Taraf değiştiriliyor.
Kazanabiliriz.
Oy.
Selman C'ye git.
Ya götünü sikerim yalnız. Altıma çarptı.
Ha ben Phoenix'e elli, şey, Sinan abi de yirmi altı vurmuş.
Yük kalmadı. Var mı bana alan?
Ha, aldım az önce bunu.
Çanta yolda. Bariyer kuruldu.
Abi hepsi uzun. Abi on can var, on can var.
Senin için.
Hepsi uzun.
Abi bu nasıl bir vuruş ya? İki vuruşta öldüm ya.
Gel lan gel.
C'de düşman görüldü.
Abi nasıl? yüz on beş Reyna. Ölmedi ya. Anasını sattım Reyna'sını. Bak soldan koşuyorlar. Yeni gözüküyor galiba orada biraz.
Sağına geldi bu arada. Sağda.
Hepsi hepsi site, hepsi site abi, hepsi site.
Spike C'de düştü.
Bir tane sol yakın var, bir tane sol yakın var.
Ne yaptık sağında?
Bir düşman kaldı.
Mefta.
Mesela bu Frenzy ne abi böyle ya?
Kardeşim bu el ne yaptım söyleyeyim mi size?
Pustun.
Hayır. bir, iki, üç, iki, yok.
Bizi kolay lokma sandılar.
bir, iki, iki, üç, kill, iki asist.
Yine gümlediler.
Herkese vurmuşum lan E S. Herkese E S gitmiş birader.
Oğlum Reyna, Reyna bana iki vuruşta mefta. Adam yüz on
Yani adam
Ben Reyna'ya
vuruyor.
A'da kim aldı? A'da Yoruldu.
yüz on vurmuşum ölmemiş ya Reyna'ya.
Çatışmayın şimdi. Adam.
asistlerden hepsi de şey yemiş, E S yemiş. Yani taşımışık ya bir türlü.
Geçit yok.
İleriyi tarıyorum.
Oha abi attığım okun klaslığa bakar mısın? Utanmasa rakip base'e gidecek. Ama utanıyor işte biraz.
Double door ses var sende.
Ay A'da A'da A'da.
Ağzın abi ağzın ağzın.
Amanım keşke elimde şey ghost olsa da amına koydum. Tek yemezdim ya.
Hepsi giriyor abi ağzından.
Spike yerleştirildi.
Abi Heaven altı falan bayağı kalabalıkta da var.
Geliyor.
Ah!
Heaven altı var abi bayağı.
Toprağa dön.
Sağda bir tane daha var.
Yük kalmadı.
Ay ya süper.
Bir düşman kaldı.
Sky öldürüldü.
Sağda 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 A F K var.
Yoru yoruksa yoruksa yoruksa. Helal.
Çöz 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 çöz.
Silah var mı? Bakın bakalım.
Ben şöyle yakışıklı şerif aldım güzel.
Ya va va.
Aa, patlamayacaktı şimdi.
Yerde şey var. Ares var. Ares var.
Ben göremedim hiçbir şey ya.
Burada bir tanesi var.
Evet.
Ayak uydurun gençler.
Uy, çok yakışıklı.
Dalmutur hiç hasar almadan. Hadi. Abi sen başlık çıktı.
G G.
Savunucular kazandı.
Başlık çıktı abi başlık.
Rakip başlık söyle.
Raze alıp yedi yedi vurmazsın yani bu takıma karşı da.
Rakibi pes ettirmek.
Yazdık ya oğlum.
Hadi seriden başlat.
Onu yazdım mı?